Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, hepinize güzellikler diliyorum. Gençlerle yaptığımız sohbetlerde şirk konusunun güzelce anlatılması gereği ortaya çıktı. İnsanımıza şirk nedir, Allah'a ortak koşmak nedir? Bu konuda bir şeyler söylememiz lazım. Bugünkü konumuz şirk. Şirk ne demektir? Türkçemize çok güzel ifade ediliyor. Türkçemizde Allah'a şirket, şirk demek şirket, ortaklık, eşit, denk, benzer, küfüv. Bismillah ve lem yekullehu küfüven ehad diyoruz ya. Peki şirk ne demektir? Yani şirk Allah'tan başka, Allah'ın dışında ama Allah'ın yanında, Allah'ın yaptığını yapabilen, Allah'ın bildiğini bilebilen, haşa Allah kadar sevilen, sayılan, korkulan, yardımı beklenen, dua edilen, canlı veya cansız, insan veya hayvan, yerde veya gökte ne varsa bunlara şirk diyoruz. Oysa Müslümanın, inanmış birinin şirkle uzaktan yakından ilgisi yoktur, olamaz. Çünkü bir insan Müslüman olacağında ilk söyleyeceği la ilahe, yani hiçbir ilahı kabul etmiyorum, hiçbir tanrıyı kabul etmiyorum. Önce la ilahe diyecek, sonra illallah diyecek. Yani Müslüman olmak için ben Allah'a inandım, kabul ediyorum demek yetmiyor sevgili arkadaşlarım. İlk önce la ilahe diyeceksin. Kafandaki, aklındaki, beynindeki var olan yüce, ulvi, dua edilen, korkulan, sevilen, uğruna gidilen ne varsa önce silip şöyle atacağız. Yani önce la ilahe diyeceğiz ki sonra illallah, sadece Allah var, ancak Allah var dememizin değeri çıksın. Değilse bir insan ben Allah'a inandım demek yetmiyor ya, la ilahe diyeceksin ki sonra illallah diyebilesin. Şirk konusu çok hassas bir konu.
Çok dikkat etmeliyiz. Hani güzel bir yolda gidersiniz, otobanda gidersiniz. Öyle ki hem de bayağı hızlı gidiyorsunuz. Direksiyonunuz milim hata yapsa ne olur? Önce biraz saparsınız, biraz sonra Allah korusun kenar korkuluklara veya şarampole gidersiniz. Dolayısıyla biz Allah'ı öyle bir bilmeliyiz ki, öyle bir anlamalıyız, öyle bir sevmeli, öyle bir korkmalı, öyle bir dikkat etmeliyiz ki Allah'ımız şirki affetmiyor. Şirkin dışındaki bütün günahları affedeceğini birazdan ayetlerde okuyacağız. Şirkin dışındaki günahları affedeceğini bildiriyor. Demek ki önce la ilahe diyeceğiz. Kafamızdaki her çeşit yüce, Tanrı, ulvi, her şeyi bilen, her şeyi gören, haşa, kafamıza ne varsa bunları çıkaracağız. La ilahe illa, la ve illa çok önemlidir. Arapçada, Kur'an'da çok çok geçer. Mesela la havle ve la kuvvete illa billah. Hiçbir güç hiçbir kimsede yoktur, sadece Allah vardır. Yani güç ve kuvvet Allah'ındır demek yetmiyor. Hiçbir güç ve kuvvet kimsede yok, sadece Allah var demek gerekiyor. Dolayısıyla Allah'ımızdan yardım isterken sadece ondan isteyeceğiz. Ki Fatiha'da kısa günde 40 defa söylüyoruz. Sadece senden yardım isteriz Allah'ım. Sadece sana ibadet eder, sana kulluk eder, senin emirlerine uyar, sadece senden yardım dileriz. Her şeyi bilen Allah'tır. Gaybı peygamberler bile bilmezken, En'am suresi 50. ayette gaybı Allah'tan başka kimse bilemez. Yine En'am suresi 59. ayette gaybın anahtarları sadece ondadır. Ve Cin suresi 26. ayette gaybı kimseye bildirmez. Ayetler çok açıktır. Fakat bizim insanımız işte falcıya gidiyor, medyuma gidiyor, üfürükçüye gidiyor. Bir takım yüce bildiği, ermiş bildiği kimselere aman arkadaşlar, aman dikkat edeceğiz. Haşa Allah gaybı kimseye bildirmemiştir.
Hatta bazıları Allah ile arasına aracı koyuyorlar. Bu da bir şirk çeşididir. Yani Allah'a direkt ulaşılmaz ki. Hatta bunu da örnek verirken sen bir valiye gittiğinde valiyle direkt görüşebiliyor musun? Doğru, ben vali beye gittiğimde önce zaten telefonla randevu aldık. Sonra sekreterinden kimliğimizi kapıdan X-ray cihazıyla girdik. Sonra kimliğimizi verdik, girdik falan falan. Da bu durumda bu soruyu sorarken haşa valiyi mi tanrılaştırıyorsun, Allah'ı mı vali gibi düşünüyorsun? Vali benim kim olduğumu, ne isteyeceğimi, maksadımın ne olduğunu, ona iyi bir laf mı söyleyeceğim, kötü bir laf mı söyleyeceğim, suikast mı yapacağım? Üzerimde bir alet, silah götürüp ona bir suikast mı yapacağım? Bilmediği için insanlar böyle. Ama Allah bizim her halimizi, her günümüzü, her işimizi bildiğine göre haşa Allah'la görüşmeyi, Allah'a dua etmeyi bir vali ile görüşmek gibi mi kabul edeceğiz? Hiçbir ilgisi, alakası yok. Efendim, puta tapana, ateşe tapana, yıldızlara tapana, onlardan medet bekleyene, onlara dua edene kafir deriz de. Yani Allah'tan başkasına dua edene kafir deriz, din dışı deriz de. Bizim insanımız kimlerden yardım bekliyor? İlgili ayetleri şimdi okuyalım efendim. Bismillah. Zümer suresi 2. ayet okuyorum. Bismillah. İnna enzelna ileykel kitabe bil hak fa'budullâhe muhlisan lehu'd-din. Sana kitabı indirdik. O halde sen dini sadece Allah'a has kılarak, muhlis, ihlaslı olarak sadece Allah'a has kılarak dua et, kulluk et buyuruyor Allah'ımız. Yine Zümer suresi 3. ayette din Allah'ındır. Din Allah'ın dinidir. Onu bırakıp da kendilerine bir takım dostlar edinenler onlara bizi sadece Allah'a yaklaştırsınlar diye kulluk ediyoruz derler. Bakınız, Allah'ımız bunu istemiyor. Bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye Zümer suresi 3. ayet. Ne demek?
Allah bize uzak mı? Biz Allah'a uzak mıyız? Haşa ki bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye. Peki siz biliyorsunuz Allah bize ne kadar yakın? Evet, şah damarımızdan daha yakınken araya bir aracı, bir ara kablo koymaya ne gerek var sevgili arkadaşlarım? Ve bunun adı şirktir. Allah'ın yanına, Allah'ın dışında hiçbir aracı olmayacak. Ve Nisa suresi 48. ayet okuyorum. Bismillah. İnna Allaha la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yasha. Allah kendisine ortak koşulmasını istemez. Asla bağışlamaz. Bundan başkasını dilediği kimseye bağışlar. Ve ilgili ayetleri okuyorum. Şuara suresi 213. ayeti okuyorum. Sakın Allah'la beraber başka birine yalvarma, dua etme. فَلَا تَدْعُ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Sakın Allah'la beraber فَلَا تَدْعُ مَعَ اللّٰهِ اِلَٰهًا آخَرَ. Allah'la beraber kimseye yalvarma, dua etme. Ve benim çok dikkatimi çeken Araf suresi 189. ayet. Direkt mealini okuyorum. Sizi bir tek candan yaratan, ondan da yanında huzur bulacağınız eşinizi yaratan O'dur. Eşi ile birleşince hafif bir yük yüklendi. Yani hamile kaldı. Onu bir müddet taşıdı. Hamileliği ağırlaşınca Rableri Allah'a andolsun bize kusursuz bir evlat verirsen muhakkak şükredenlerden olacağız dediler. Araf suresi 189 okudum. Şimdi Araf 190 okuyorum. Fakat Allah onlara kusursuz bir çocuk verince kendilerine verdiği bu çocuk hakkında Allah'a şirk koştular. Araf suresi 190. ayet. Sevgili arkadaşlar, benim kardeşlerim. <clears throat> Ne demek? Allah'tan bir çocuk istiyorlar. Sağlıklı, neyse iyi bir çocuk istiyorlar. Verirsen şükredeceğiz diyorlar ama Allah onlara güzel, sağlıklı bir çocuk verince hemen şirk koşuyorlar. Bu ayet beni çok ürpertiyor, çok, çok titretiyor. Ne oluyoruz acaba?
Ne oluyor acaba? Ha, çocuğu olunca işte bu benim çocuğum. Haşa. İşte bu çocuğu ben yaptım. Aman efendim. Aman efendim. Rabbim bu çocuğu bize verdi. Şükürler olsun demeliyiz. İnsan bu çocuk benim çocuğum. İşte biz yaptık, ben yaptım derken bile aman efendim çok dikkat edelim. Çünkü o sözlerin içerisinde Allah'ı unutmayalım. Hep Allah'ın her şeyi verenin Allah olduğunu. Yine Ankebut suresi 65. ayet, hani gemiye bindikleri zaman Allah'a öyle samimi dua ederler ama sağ salim karaya çıkınca da hemen unutuverirler. Hemen unutuverirler. Yine Rum suresi 33. ayet. İnsanların başına bir sıkıntı gelince Rablerine yönelerek ona yalvarırlar. Sonra Allah katından onlara bir rahmet gelince bakarsın ki insanların çoğu Rablerine karşı şirk koşuyorlar. Yani ben kurtuldum, ben ettim, aman efendim. Demek ki şirk öyle tehlikeli bir şey. Şu ayetleri okuduktan sonra devamlı Allah'ı zikir, devamlı Allah'a şükür etmemiz lazım. Ve Allah'ı hakkıyla tanımamız lazım benim sevgili kardeşlerim. Ve En'am suresi 22. ayet. Ayet numaralarını veriyorum ki sizler güzelce bakasınız. Unutma o günü ki onları hep bir arada toplayacağız. Sonra da Allah'a şirk koşanlara nerede o sevip saydığınız ortaklarınız diyeceğiz. En'am suresi 88. ayet. İşte bu Allah'ın hidayetidir. Kullarından dilediğini ona iletir. Eğer onlar da Allah'a ortak koşsalardı, yapmakta oldukları amelleri boşa giderdi. Zümer suresi 65. ayet. Ey Resulüm, şüphesiz sana ve senden öncekilere de şöyle vahyolunmuştur. Andolsun Allah'a ortak koşarsan işleriniz boşa gidecektir. Ha, bütün bunlardan sonra peki böyle bir hatası olan ne yapacak? İlla men tâbe ve âmene ve amile salihan. Ancak tövbe eder, iman edip güzel davranışlarda bulunursa. Üç şart.